Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok özel bir tarifle karşınızdayım. Cevizli elmalı kurabiye, tabii ki tarçınsız olmaz. Yılbaşı sofranızı da süsleyebilir, çocuklarınız da çok sevecek, çay saatlerinize de eşlik edecek. Hemen yapım aşamasına başlıyorum. Öncelikle elmalarımı ve cevizlerimi ayıklamak istiyorum. Elmalarımızı rendeledik. 3 adet elma. İçerisine yarım çay bardağı toz şeker ve 1 çay bardağı kadar cevizle birlikte pişireceğiz. Cevizli, elmalı kurabiyemizin harcını hazırladık. Şimdi hamurumuzu hazırlayacağız. Bunun için gereken malzeme listemiz: 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, yarım su bardağı nişasta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 200 gram margarin ve un. Un miktarını en son söyleyeceğim. Nişastamızı, pudra şekerimizi ilave ettik. Şimdi yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı. Vanilyamızı ve kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Hamuru elimizle açtırıyoruz ve elmalı cevizli harcımızı içerisine koyuyoruz. Bu şekilde ağzını kapatıp Yuvarlıyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. 170 derece fırına hemen sürüyoruz. Elmalı cevizli kurabiyelerimiz fırından çıktı. Soğumasını bekledim. Şimdi pudra şekeri ve tarçını karıştırdım bir kapta. Soğuyan kurabiyelerimizin üzerine eklemek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimizin içi de çok güzel pişti. Görüntüsü de muhteşem. Umarım faydalı olabilmişimdir ve umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.